Mehmet, tam bir İtalyan soru var senin için.
Dinliyorum baba.
İyi ki doğdun Danilo.
TV8'in fenomen yarışma programı MasterChef Türkiye'nin sevilen jüri üyesi Danilo Zanna sempatikliğiyle kısa sürede ekranların sevilen yüzlerinden biri olmuştu. Elin Oğlu ile bağrımıza bastığımız MasterChef Türkiye ile iyiden iyiye damat yaptığımız, aşk dolu yuvasına imrendiğimiz Danilo Zanna ve ailesine maalesef nazar değdi. Öncelikle Danilo Zanna kimdir? Gelin kısaca bir bakalım. İtalya'nın Prato kentinde aşçı bir ailenin çocuğu olan Danilo Zanna 15 Nisan 1982 tarihinde dünyaya geldi. Eşi Tuğçe Demirbilek ile tanıştıktan sonra Türkiye'ye yerleşmeye karar veren Zanna kendisine bir restoran açtı. Zahide Yetiş'in programında şeflik yapmaya başlayan Zanna daha sonra İtalyan İşi adında bir programla adını duyurdu. Danilo Zanna, Derya'nın Dünyası, İtalyan İşi, Elin Oğlu, Aşk Zamanı, İyi Fikir, Görümce, Lezzetin Şarkısı, Lezzet Akademisi gibi pek çok projenin içerisinde yer aldı. Bir YouTube hesabı da bulunan Danilo Zanna ailesiyle çektiği keyifli videoları paylaşıyor. Danilo Zanna 3 sezondur MasterChef Türkiye yarışmasında jüri üyeliği yapıyor. Danilo Zanna ilk başlarda Türk örf ve adetlerini tuhaf bulduğunu ifade etmişti. Bir de ayakkabı konusu çok tuhaf gelmiş. Ayakkabıları kapı dışında bırakıyorsunuz. Bizde öyle bir şey yok. Biz misafirliğe gittik. Ayakkabıları görünce bir şey mi oldu acaba? Eve hırsız mı girdi diye düşündük. O da biraz tuhaf gelmişti. Onun dışında kültürlerimiz çok benziyor. Anne terliği olayı bizde de var mesela. 40 yaşındayım ama halen annemden terlik yiyorum. Her fırsatta Giresunlu olduğunu dile getiren Danilo Zanna'nın eşi Tuğçe Demirbilek'in memleketi Giresun. Geçtiğimiz Haziran ayında Armağan Çağlayan'ın Gör Beni programına katılan Danilo Zanna eşinden bahsederken gözlerinin içi gülüyordu. Ona ne kadar aşık olduğundan, onun için Türkiye'de kaldığından ve ne kadar da güzel bir kadınla evlendiğinden bahsetmişti. 9 yıldır evli olan çiftten kötü haber maalesef geldi. Danilo Zanna ile Tuğçe Demirbilek boşanıyor. Ünlü şeften ilk açıklama geldi. Peki evlilikleri ihanet yüzünden mi bitiyor? Zanna'dan flash boşanma açıklaması. Ünlü şef Danilo Zanna ile 9 yıllık eşi Tuğçe Demirbilek yollarını ayırdı. Şiddetli geçimsizlik nedeniyle geçtiğimiz günlerde ailesiyle yaşadığı evden taşınan Zanna'nın oğluna yakın olabilmek için aynı semtte bir ev tuttuğu iddia edilmişti. Çıkan haberlerin ardından çift konuyla ilgili Instagram'dan ortak bir açıklama yaptı. Danilo Zanna 2012 yılında Tuğçe Demirbilek ile hayatını birleştirmiş ve nikah masasına oturmuştu. 2013 yılında çocukları Zeno Tibet'i kucağına almışlardı. Çiftin yollarını ayırdıkları konuşuluyordu. İkili hakkında ortaya atılan iddialar doğru çıktı. Boşanma kararı aldıkları öğrenilen çift son olarak Temmuz ayında tatile çıkarak sosyal medya hesaplarından mutluluk karelerini paylaşmıştı. İşte ne olduysa bu tatilden sonra oldu. İkili son tatillerinin ardından sosyal medya hesaplarından birlikte hiç fotoğraf paylaşmadı. Ancak Tuğçe Demirbilek'in üst üste yaptığı mesaj kaygılı paylaşımlar Genç kadının kırgınlığını ortaya koyuyor. Tuğçe Demirbilek'in 15 Eylül'de yaptığı "Benim postlarım herhangi birine işaret etmiyor ama ayakkabı sana uyuyorsa giyebilirsin Cinderella" yazan postuna arkadaşlarından çok sayıda alkış emojisi gelmişti. Henüz boşanma davası açmayan ikili kamuoyuna bir duyuru yaptı. İşte o duyuru. Bugün hakkımızda çıkan ayrılık haberiyle ilgili bir açıklama yapmayı gerekli ve uygun gördük. Son zamanlarda yaşadığımız bazı fikir ayrılıklarımızı çözüme ulaştıramadığımız için bir ayrılık kararı aldığımız doğrudur.